Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın İstanbul'da arka arkaya açtığı metro projelerine bakınca, insan kıskanmıyor değil. Yıllarca Bursa'yı ihmal eden ve şehrimize bir metre dahi metro yapmayan bakanlık, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla önce 6,5 kilometrelik Emek Şehir Hastanesi hattını, ardından da temeli hafta sonu törenle atılan 3,5 kilometrelik Görükle uzatmasını yapıyor. Buraya gelebilmek bile büyük mucize. Bursa'yı hemen her konuda taşra gören bakanlıktaki kör bürokrasi, şehrimize bunca yıl sonra 10 kilometrelik metro yapıyor olmasına sevinmemeliyiz. Çünkü İstanbul'da bunun gibi daha kaç tane hattın yapımını bakanlık yürütüyor. Sonuncusunu önceki gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hizmete açtı. Kağıthane'den İstanbul Havalimanı'na bağlanan tam otomatik metroyu görünce bir Bursalı olarak imrenmedik değil. Elbette, İstanbul dev bir metropol. Dünyanın tanınan, bilinen, çok görülmek istenen, ülkenin de en büyük şehri. Oranın ulaşım ağları tek başına İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne bırakılacak kadar değersiz bir konu değil. Bakanlık İstanbul'u es geçemez. Ama Bursa'yı ve diğer Anadolu şehirlerini de raylı sistem yatırımlarında yok sayamaz. Unutulmamalı ki, Bursa, bugünkü siyasal iktidarın ülkede sahip olduğu nadir büyükşehir belediyelerinden ve büyük kentlerden biri. Kaldı ki, Bursa, üretime, istihdama, ihracata yaptığı katkı anlamında da İstanbul'un çok gerisinde kalmış bir şehir değil. Bu yüzden, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, bundan sonra Bursa'dan önüne gelecek metro projelerinde tam otomatik olanını onaylamalı. Bursa'nın ve Bursalıların da en az İstanbullular kadar bu projeyi hak ettiklerini düşünüyoruz. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kentin gelişimine bağlı olarak planladığı raylı sistem hatlarının otomatik metro statüsünde inşasında ısrarcı olmalıyız. Bir süre sonra klasik metrolar demode olacak. Çağın gerektirdiği tüm donanımlara sahip raylı sistem araçlarının Bursa caddelerinin altında da sürücüsüz, tam otomatik olarak çalışması gerektiğinden yanayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu isteği çok görmemeli. Artvinlilerin güç birliği merkezi Bursa oldu. Önceki hafta yoğunluktan değinememiştik. Olay Medya'da ziyaretimize gelen ve kısa adı Artkaf olan, Artvin Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun başkan ve yöneticileri önemli bir gelişmeyi paylaştılar. ARTKAF Başkanı Bahadır Manasoğlu, İstanbul'daki federasyon merkezini Bursa'ya aldıklarını açıkladı. Böylece Türkiye genelindeki Artvin derneklerinin merkezi de Arkaf çatısı altında Bursa oldu. İstanbul, Kocaeli ve Bursa'daki dernek ve vakıflar güçbirliğini Artkaf ile sağlayacaklar. Başkan Manasoğlu, Bursa'da bünyesinde ARSİYAD, Artvin Vakfı, Ahıskalılar, Batumlular Vakfı gibi STK'ların da bulunduğu ARTKAF'ın hem ülkeye hem de bulundukları kente değer kattıklarını vurguladı.
Manasoğlu, biz ne kadar Artvinliysek o kadar Bursalıyız. Geleceğimiz bu topraklarda, diye konuştu. Ziyarette, Bursa Artvinliler Vakfı Başkanı Doktor Adnan Demirci, Bursa Artvin Dernekleri Federasyonu Başkanı Murat Aydın, Batumlular adına Kadir Kahraman, Ahıskalılar adına Ferman Muzafferayl Konfederasyon Yönetiminden Yüksel Odabaş ve Cemil Ocak'ta bulundu. Güçlerini birleştiren Artvinlilerin sesleri bundan sonra daha gür çıkacak görünüyor. MHP Osman Gazi'den karne hediyesi. Havalar gibi siyaset de giderek ısınıyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine 4 aydan az zaman kaldı. Henüz, muhalefetin, Millet İttifakı'nın adayı belli değil. Fakat, Cumhur İttifakı sahada çalışıyor. Hafta sonu ittifakın diğer ortağı AK Parti'nin Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bursa'daydı. Gökdere Meydanı'ndaki miting son yılların en kalabalık siyasi toplantılarından biri olarak kayıtlara geçti. Bursa'da Cumhur İttifakı'nın ikinci ortağı MHP'de sahaları boş bırakmıyor. Okulların tatil olmasıyla birlikte Osman Gazi İlçe Teşkilatı değişik semtlerde karnelerini alan çocukların evlerine ziyaretlerde bulunup, küçük hediye takdim ediyorlar. MHP Osman Gazi İlçe Başkanı Niyazi Çakır, Geleceğe Küçük Bir Hediye adlı sosyal proje için, çocuklarımızın karnelerindeki notlarına değil, dönem boyunca gösterdikleri performansa itibar edilmelidir. Geleceğimizin teminatlarını her zaman destekleyip, sahip çıkacağız, diyor.